Asil ve Uras'ın macera dolu maç günü. Asil 6 yaşında, futbola meraklı ve enerjik bir çocuktu. En iyi arkadaşı Uras ise henüz 1 yaşındaydı. Uras, ne kadar küçük olursa olsun Asil'in peşinden ayrılmaz, onun her yaptığına merakla bakardı. İkisi de futbola bayılırdı ama Asil Fenerbahçeliydi, Uras ise Galatasaraylıydı. Babaları, Fenerbahçe Galatasaray maçı için bilet bulduğunda Asil sevinçten havalara uçtu. "Uras da geliyor değil mi baba?" diye sordu. Babası gülerek, "Tabii ki," dedi. Maç günü geldiklerinde, sabah erkenden yola çıktılar. Uras bebek arabasında oturuyor, Asil ise heyecanla etrafa bakınıyordu. Vapurla Karaköy'e geçtiler, Asil martılara simit atarken Uras onu izleyip kıkırdadı. Stadyuma vardıklarında kalabalığı gören Asil, Uras'ı daha sıkı tutmaya başladı. "Uras, maç başlıyor, çok dikkatli dinle," dedi. Uras'ın pek bir şeyi anlamadığı belli olsa da Asil'in heyecanına ortak oluyordu. Maç sırasında Asil, Uras'a durmadan "Bak bu Dzeko. O gol atacak, izleyelim," diyordu. Uras ise ellerini çırpıyor, Asil ne yaparsa aynısını yapmaya çalışıyordu. Fenerbahçe gol attığında Asil sevinçle zıplarken, Uras biraz bozuldu ama yine de gülümsemeye devam etti. Maç sonunda Asil ve Uras, stadyumdan ayrılırken yorulmuş ama mutlu bir şekilde eve döndüler. Asil babasına dönerek "Baba, bir daha ne zaman maça gideceğiz? Uras büyüyünce Fenerbahçeli olacak değil mi?" diye sordu. Babası gülümseyerek "Bakalım Asil, belki de ikiniz farklı takımlarda oynarsınız," dedi. Asil, Uras'a bakarak şöyle fısıldadı: "Sen büyüyene kadar ben seni Fenerbahçeli yapacağım." Uras ise bu sözleri anlamasa da kocaman bir gülücükle karşılık verdi. Bugün iki arkadaşın unutamayacağı bir anı oldu.